Arkadaşlar, bugün size muhteşem bir türlü yapacağım. Evimde olan malzemeleri kullanıyorum. Birazcık kıymam vardı, onu kullandım. Kavurdum biraz. Şimdi soğan atacağım ben içine. Biraz kavuracağım bunu. Biberlerim var. Kırmızı biber, yeşil biber. Bunlarla beraber kavuracağım. Arkadaşlar, soğanım, biberim biraz kavruldu. Şimdi arkadaşlar, soğanım, biberim biraz kavruldu. Şimdi patateslerimi atıyorum. Küt küt doğradığım patateslerimi. Tuzlu suda beklettim. Patlıcanlarımı da atıyorum şimdi. Rendelediğim domateslerimi de üzerine döküyorum. İki diş de sarımsak atıyorum arkadaşlar. Yemeğimiz kısık ateşte. Ara ara bakacağım. Bir saatte pişer herhalde. Ya da yarım saatte, bilemiyorum. O pişimin durumuna göre ayarlayacağım. Tuzumu attım arkadaşlar. Şimdi biraz da zeytinyağı koyuyorum üzerine. Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi tuzunu attım ben. Biraz da zeytinyağı döktüm, üzerinde gezdirdim. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bunun yanına bir de pilav yaparsanız çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.